SAVAŞA HAYIR.
Mesajlarını işte böyle verdiler. Savaştan kaçıp geldikleri İstanbul'da savaşa hayır dediler.
Yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz, barış istiyoruz.
15 Nisan Dünya Sanat Günü Kartal'da rengarenk bir etkinlikle kutlandı.
Bütün dünyada kutlanıyor. Ne mutlu bize ki bu fikir Türkiye'den çıktı ve bugün bir barış çağrısı yapıyoruz. Zaten bu seneki sloganlarımız savaşa hayır.
Savaştan kaçarak İstanbul'a gelen Ukraynalı ve Rus sanatçılar etkinlikte birlikte sahne aldı. Barış mesajı verdi.
First, when I came here, it was a bit hard to go on with music and so on, because when things like that are going on in the world, it's
Buraya geldik ve her şey önce zor görünüyordu. Çünkü buna benzer zor anlarda sanat yapmak, sanatla uğraşmak bizim durumumuzdaysanız çok zor geliyordu. Ama bugün artık savaşa karşı çıkmak gibi en doğal ve en mantıklı ve en doğru şeyi yaptığımız için bunu artık daha rahat ve yüksek sesle yapabiliyoruz.
really tough to do art and so on. But today it feels like if we're doing that for peace,
Dünya Sanat Günü'nde barış mesajları İstanbul'dan, işte bu sahneden veriliyor. Savaştan kaçıp İstanbul'a gelen Ukraynalı ve Rus sanatçılar barış için söylüyor.
We love to play with Turkish musicians and yeah, we should do, like it's the least we can do, like it's the least we can do, I guess, for peace, because we want the war to stop.
Türk müzisyenlerle müzik yapmaktan çok mutluyuz. O açıdan bize keyif veriyor. Biz savaşın durması için müzik yapıyoruz. Savaşa hayır diyerek müzik yapıyoruz.
stop killing people, stop Putin, because he's the only problem about this.
Vereceğimiz mesaj insanları öldürmeyi durdurun. Artık bu cinayetleri durdurun ve esas Putin'i durdurun. Çünkü esas sorun Putin.
Stop killing people, stop Putin. I got a kick out of you.